Merhaba sevgili arkadaşlar, Sözcüğün ve Sözün Anlamı ünitesinde ikinci dersimizdeyiz. Anlam özelliklerini devam ettiriyoruz. Gerçek anlam, mecaz anlam, yan anlam, terim anlamı gördük. Çok anlamlılığın ne olduğunu konuştuk, sorularımızı çözdük. Şimdi somut ve soyut anlam, nitel ve nicel anlam ve özel genel anlam nedir? Bunları bir konuşalım isterseniz. Öncelikle arkadaşlar somut anlam, soyut anlam ya da nitel, nicel anlam, özel, genel anlam doğrudan bir soru olarak gelmiyor. Paragraf sorularında özellikle düşünce geliştirme yollarında karşımıza çıkan bir ifade var. Somutlama. Ona dikkat edeceğiz. O yüzden burada buraya biraz ağırlık vereceğim. Bir de arkadaşlar kelimeleri metinlerde görebiliriz. Mesela nitel kelimesini ya da nicel kelimesini bir cümlenin anlamını bulurken, yorumlama yaparken, paragrafta bir ana düşünce bulurken bu kavramları görebiliriz. Bizim kelime hazinemizi de güçlendirecek bu kavramların anlamları, bunlara dikkat edeceğiz. Yoksa doğrudan bir soru gelmiyor. Evet, somut anlam hepimizin belki de ilkokuldan beri bildiği anlam özelliği arkadaşlar. Nedir somut anlam? Beş duyu organından, beş duyu dikkat, biriyle algılanabilen kavramların anlamlarıdır. Tatma olabilir, görme olabilir, işitme olabilir, dokunma olabilir, koklama olabilir. Bunlardan en az biriyle algılanabilen kavramların anlamlarını biz somut anlam diyoruz. Somut. Şuradaki M maddeyi çağrıştırsın arkadaşlar. Madde elle tutulabilir, gözle görülebilir, tadına bakılabilir bir varlık olarak düşünün. Ev, insan, ağaç, kedi, hava, ışık, ses, koku vesaire. Bakın bunların hepsi somuttur. Görebilirim, koklayabilirim evi, değil mi? Dokunabilirim. İnsanı da aynı şekilde görebiliyorum, dokunabiliyorum, koklayabilirim, tadına bakabilirim falan. Ağaç aynı şekilde, kedi, hava, dokunuyorum tenime değiyor. Hava çok soğukmuş diyorum. Ya da ışık diyorum arkadaşlar, gözümü çok rahatsız etti, migrenim tetiklendi diyorum. Ses, bir ses duydum bahçede diyorum. Bu koku beni kendime getirdi, çocukluğuma götürdü falan diyoruz. Duyu organlarımızdan en az biriyle algılayabiliyoruz. Ankara'da da son günlerde havalar soğumaya başladı. Şimdi buradaki hava kelimesini ne yapıyorum? Soğuduğunu söylüyorum hatta. Demek ki tenime değiyor, rüzgar, ısı. Diyorum ki hmm, soğuk. Kelime hem gerçek anlamında hem de somut anlamdadır diyebiliriz. Kelimeler zaten gerçek anlamında kullanılır. Somut anlamlarında sevgili arkadaşlar. Şehrin karanlık sokaklarından geçerken taze ekmek kokusu geldi burnumuza. Şe- şehrin karanlık sokaklarından geçiyorsanız karanlığı görüyorsunuz sonuçta, öyle değil mi? E, görme duyunuzla algılayabiliyorsunuz şehrin karanlık olduğunu. Dolayısıyla somut anlamdadır karanlık kelimesi diyebiliriz. Ekmek kokusu diyor bak burada. Doğrudan yine somut anlamda kullanılmış bir koku kelimesi var. Ben burada karanlık kelimesini size başka bir anlama gelecek şekilde verebilirim. Ülke karanlık günlerden geçiyordu.
Bir kahraman geldi falan diyebilir size geçmişte anlattığı bir olayla ilgili. Ne yapacak orada? Ülke karanlık günlerden geçiyor derken bildiğin karanlık mı? Hayır. Ülke nasıl günlerden? Kötü günlerden geçiyor. O zaman artık karanlık kelimesi somut anlamda değil. E ne anlamda? Kötü günler diyorsan artık soyut anlama geliyor. Yani kelime mecaz anlam kazanıyor. Birazdan konuşacağız onu. Peki mesela soğuk kelimesini verdim arkadaşlar. Soğuk kelimesini verdim size. Dedim ki işte bu su çok soğuk. Bizim oğlan bunda yıkanmaz. Kelime gerçek anlamında dokundum, baktım gerçekten soğuk dedim ve somut anlamda olduğunu söyledim gerçek anlamdan da yola çıkarak. Peki dedim ki bana çok soğuk davrandı ya. Son günlerde onunla görüşmek istemiyorum ben. Bana zarar veriyor. Soğuk davranıyor bana. Ne kadar soğuk bir adam bu ya. Soğuk orada nemrut, <laughs> ruhsuz, ilgisiz, kaba belki değil mi? Bunun gibi anlamlardan olabilir. Demek ki soyut bir anlama da gelebiliyor aynı kelime. Dikkat edeceğiz. Mecaz anlamı kazanıyordur öyle bir durumda. Odanın ışığı fazla değil mi? Gözüm ağrıdı. Işık kelimesi bak burada görme duyumu karşıladı. Doğrudan arkadaşlar somut anlamda kullandım. Peki ben ışık kelimesini şöyle diyebilir miyim? Ondaki ışığı geç fark etmişler. Ondaki yeteneği, ondaki cevheri gibi bir anlama geliyor. Bildiğin artık gözünle gördüğün ışık anlamında değil. O zaman sözcük yeni bir anlama mı geldi? Evet. Mecaz anlamı kazandı? Evet. Sözcük soyut anlamı mı geldi? Cevher, yetenek gibi anlamları karşıladı. Evet. Buna göre değerlendireceğiz. Öyle her gördüğümüz ışık, karanlık, soğuk kelimelerine somut deyip geçmeyeceğiz. Cümledeki bağlam, cümledeki anlam bizim için belirleyici. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. Evet, soyut anlam hiçbir duyu ile algılanamayan, varlığı ancak zihinde kabul edilebilen kavramların anlamıdır. Yani varlığını biz akıl yoluyla düşünerek, bazen kalp yoluyla hissederek de algılayabildiğimiz kavramların adları olarak veriyoruz. Neler var mesela arkadaşlar burada örnek olarak verecek olursak? Hayal, dokunamıyorum, tadına bakamıyorum, göremiyorum, koklayamıyorum. Mutluluk da aynı şekilde. E, düşünceler, fikirler, ahlak, erdem, değil mi? Vicdan, sorumluluk, ruh, aşk. Mesela aşka, aşka dokunamıyorum, aşka dokunamam, tadına bakamam, göremem. Ölüm mesela. Bunlar bizim için nedir? Hüzün, işte ne bileyim cesaret. Bunlar da soyut kavramlardır. Çünkü beş duyudan biriyle algılanamaz sevgili arkadaşlar. Baktık örneklerimize. Çocuklarımızın geleceğe dair umudunu elinden alamayız. Buradaki umut kelimesi beş duyudan biriyle algılanamadığı için soyuttur sevgili arkadaşlar. Ebeveynlerin tutarlı olması çocuğun çeliş, çocuğu çelişkiye düşürmez. Hem tutarlı kelimesi hem de çelişki kelimesi arkadaşlar soyut bir kavramdır. Tutarlı olmak yani birbiriyle düşüncelerin, hareketlerin uyumlu olması, birbirini e, ne yapmaması, Birbirine çelişmemesi diyelim, farklılık olmaması. E çelişki dediğin şey de zaten soyut, tam tersi zaten karşıt anlamlı bunlar. Dolayısıyla soyut kelimeler var. Kardeşindeki ışığı az önce söyledik. Bugüne kadar kimse fark etmedi mi? Kardeşindeki neyi bugüne kadar kimse fark etmedi mi? Cevheri, yani beceriyi, yani yeteneği. Bak sen normalde şu şekilde kullanacağın soyut anlama gelen bir kelimeyi ışık kelimesini ne yaptın? Somutladın. Soyut anlama gelen bir kelimenin yerine somut anlama gelen bir kelime kullanarak somutlama yaptın. O zaman buradaki ışık kelimesi artık ne anlama geliyor? Soyut anlama geliyor. Bak, soyut anlama geliyor. Çünkü karşıladığı anlam cevher, beceri, yetenek. Bildiğimiz o gördüğümüz ışık anlamında değil artık. Bir soyut durumu karşılamak için somut bir kelime kullandın ama artık bu kelimede soyut bir anlam kazandı diyebilirsin. Tamam mı? Mecaz mı? Evet, mecaz. Aynı zamanda mecazdır deriz. Şimdi Türkçe'de bazı somut anlamlı sözcükler anlam kayması yoluyla, yani mecaz yoluyla soyut anlam kazanabilir. Burada da öyle olmadı mı arkadaşlar? Burada ışık kelimesi soyut bir kavramı karşıladı. Soyut bir kavramı karşıladı artık. Peki ben burada binanın temelini sağlam yapmak için çok uğraştılar dersem, temel kelimesi kendi anlamında kullanılmış. Somut mu? Somut. Sağlam kelimesi de kendi anlamında kullanılmış. Somut mu? Somut. Binanın temelinden bahsediyor çünkü. Ama bana dedi ki devletin temel kanunun adı anayasadır. Artık buradaki temel binanın temeli anlamında değil, esas, asıl, ilk, önemli gibi soyut bir anlama geldi. Kelime artık soyut anlam kazandı, mecaz anlam kazandı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar dil bilgisi temeliniz var mı? Dil bilgisi temeliniz, binanın temelinden bahsetmiyorum. Dil bilgisi yeterliğiniz, hazır bulunuşluğunuz. Bak ne yapıyorum orada? Mecaz anlama gelecek şekilde kullanıyorum. Kelime artık ne anlam kazandı? Soyut anlam kazandı. Soyut, dikkat. Birkaç genç yerdeki çuvalları sürükleyerek binaya götürüyor. Sürükleme kelimesi kendi anlamında görüyorum sürüklendiğini. Dolayısıyla somut bir anlamda. Ama seni bir yere bırakmam deyip her gittiği yere beni de sürüklüyorsa beni de ne yapıyor? İstemeden zorla götürüyor. O zaman burada ilgi artık soyuttur. Kelime yeni bir anlam kazandı. Mecaz anlam kazandı. Peki hocam biz buna nasıl somutlama diyoruz? Madem soyut anlam kazanıyor, nasıl somutlama diyoruz? Şöyle, sen o kelimeyi Soyut kelimeyi değil de onun somut hale gelecek şekilde, anlaşılacak şekilde olanını karşılıyorsun, kullanıyorsun. Mesela ben diyorum ki, diğer örnekten mesela şu ışıktan başlayarak söyleyeyim. Kardeşindeki, mesela buradaki ışık kelimesini değil de yeteneği bak. Kardeşindeki yeteneği bugüne kadar kimse fark etmedi mi? Ben yetenek olan soyut kelimeyi kullanmak yerine bunun yerine ışık kelimesini kullanarak soyut kelimeyi değil de somut kelimeyi tercih ediyorum. O zaman somutlama yapıyorum. Somutlama yapıyorum. Soyutun yerine somut bir kelime kullanarak somutlama yapıyorum. Ama kelime soyut anlama geliyor. Ya da burada devletin esas kanunu, en önemli ilk kanunu, asıl, bunlar soyut şeyler. Bunun yerine binanın temeli gibi temel kelimesini, somut kelimeyi kullanarak somutlama yapıyorum. Zorla götürüyor, isteksizce götürüyor. İsteksiz, zorla, soyut bir şey, gönülsüz, zorla, değil mi? Bunlar soyut. Ama onun yerine sürüklemek gibi, zorla götürmeyi yanında sürükleye sürükleye götürüyormuş gibi yerde sürüye sürüye somut bir kelimeyi kullanarak somutlama yapıyorum. Ya da diyorum ki, derste söylemiştim hatırlayın. Esra yukarıda niye şey ne dedim? Köpürüyor dedim. Esra kime köpürüyorsun? Bak, sinirlenmek soyut bir şeydi. Ben sinirleniyorsun demiyorum da bir kahvenin köpürmesi gibi, bir sabunun köpürmesi gibi ilgi kurarak diyorum ki sinirlenmek kelimesinin yerine somut olan köpürmek kelimesini kullanırsam ben somutlama yapmış olurum diyorum. Arkadaşlar bu köprüden geçmek cesaret ister. Cesaret soyut bir şey. Soyutu kullanmıyorum. Onun yerine diyorum ki bu köprüden geçmek yürek ister. Yürek kalp ister. Somut bir şey. O zaman somutluyorum. Aramızda sizinle güçlü bir ilişki oluştu. Sevgi oluştu. Duygusal bir yön oluştu demek yerine aramızda güçlü bir bağ oluştu diyorum bak, bağ. E ne yaptım? Somut bir kelime tercih ettim. Öyle değil mi? Soyut olanın yerine somut kelimeyi kullanarak arkadaşlar ne yapıyorum? Somutlama yapıyorum. Bizim için önemlidir. Haberiniz olsun. Bol örnekle de böyle pekiştirmeye çalıştım. İnşallah anlaşılmıştır. Geldim nitel anlamlı sözcüklere. Ha bu arada şunu söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Somutlamanın en güzel örnekleri nedir biliyor musunuz? Deyimlerdir. Deyimler en güzel somutlama yoludur. Mesela diyorum ki ailem için fedakarlıkta bulunuyorum. Ailem için yıllardır çalışıyorum biri diyor. Aa saçını süpürge etmek dersen somutlamış oluyorsun. Bak fedakarlıkta bulunmak, kendinden bir şeyler vermek soyut bir şey. Ama sen onun yerine saçını süpürge etmek dersen ne oluyor? O zaman somutlamış oluyorsun. Deyimler, şuraya da yazabiliriz arkadaşlar. Deyimler Türkçedeki en güzel somutlama örneğidir. Haberiniz olsun. Ee, gözden düşmek mesela, değerini yitirmek soyut bir şey ama değerini yitirmek demiyorsun da gözden düştü diyorsun, somutluyorsun.
Tepesi attı diyorsun sinirlenmek yerine. Somutluyorsun. Parmağında döndürmek diyorsun, istediği gibi yönetmek anlamında. Öyle değil mi? Dolayısıyla somutlama yapmış oluyorsun. Deyimlerle bizim için önemli. Geldik nitel ve nicel anlama. Nitel anlam varlıkların sayılamayan özelliklerinin, ölçülemeyen özelliklerinin belirtilmesidir. Bu anlamı karşılamasıdır. Ölçülemeyecek, sayılamayacak arkadaşlar varlıklar. Dolayısıyla herhangi bir ölçü metresi yok. Anlayışlı kişi. Zor soru. Bakın zor. Nasıl sanatçı ünlü? Nasıl araba güzel? Nasıl bavul kırmızı? Bunların bir ölçü metresi var mı? Hani metreyle, tartıyla falan ölçemeyiz. Nefis yemek, aydınlık oda, kirli para, iyi tatil. Bakın ne yapıyor? Nitelik bildiriyor bunlar. Niteleme sıfatıdır aynı zamanda. E, dil bilgisine geldiğimizde niteleme sıfatı diyeceğiz. Ama şu anda biz sıfat mıfat girmeyelim olaya. Sadece bunlar varlıkların ölçülemeyen rengini, şeklini, biçimini vesairesini veriyor. Niteliğini veriyor bize. Niteliğini veriyor. Nitel anlamdadır buradaki kelimeler. Bir de nicelimiz var. Niceldeki şu C arkadaşlar cetveli çağrıştırsın size. Cetvel yani ölçülebilir. Herhangi bir varlıkla sayılabilir, ölçülebilir özellikleri verir. Dolayısıyla artık burada grama, santime, metreye falan böyle vurabileceğiniz kavramlar göreceksiniz. Bunlar da sıfattır, niteleme sıfatıdır ama bunlar ölçülebilir. Ölçülüp öyle bu karara varılabilen e, varlıkların karşılığıdır. beş kişi, bak sayı vermiş. Yüksek bina ölçebilirsin, yüksek mi alçak mı? İri kavun ölçülebilir, küçük mü, iri mi, büyük mü? Büyük araba büyük ölçebilirsin. Ağır bavul kaldırır, kaldırırsın. İnce gömlek bakarsın dokusuna ince mi kalın mı? Küçük oda küçüklüğünü büyüklüğünü ölçebilirsin. Çok para miktarını bildiriyor çok. Dar mont gördüğünüz gibi yine genişliğini ölçüsünü bildiriyor. Bunlar da niteleme sıfatıdır. Ancak bunlar da ölçülebilme, e, sayılabilme özelliği vardır diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bana der ki bazı sözcükler nitel anlamdayken nicel anlama, bazı sözcüklerde nicel anlamdayken nitel anlama gelebilir. O zaman cümledeki anlam belirleyici olacak. Cümledeki anlamdan çıkaracağız. Şöyle baktım. İyi kumaştan dikilmiş takımı hemen tanırdı. <clears throat> Cümlesinde iyi kelimesi kumaşın ölçülemeyen bir özelliği. <clears throat> Dolayısıyla arkadaşlar kumaşla ilgili bir nitel anlamda kullanılmıştır diyebiliriz. Ancak <clears throat> çok pardon, yeni kurdukları şirket iyi para kazanmış derken hadi bir düşünün buradaki iyi hangi anlamda arkadaşlar? <clears throat> Artık sayılabilir, ölçülebilir anlamında. <clears throat> Dolayısıyla buradaki iyi kelimesi çok anlamında miktar olarak aslında kullanılmış. Yani nicel anlama gelmiştir. Bir kelime cümlede evet nitel anlamda kullanılabilir ama cümlede mecaz anlam kazanarak artık nicel anlama da gelebilir. Buradaki iyi çok anlamında kullanılmış gördüğünüz gibi. Oo, iyi kazanıyorsun, çok kazanıyorsun anlamında. Yoksa paranın kalitesi değil arkadaşlar. Rengi falan değil. Gerçi renkler de artık paranın e, miktarını belirtiyor değil mi? Benim bir tane yeğenim vardı, e, bir bayağı oldu. Harçlık veriyorum bayramda.
Şey dedi, kırmızı ver dedi. <laughs> yüz lira mı ne vermiştim herhalde mavi. Yok dedi, kırmızıdan verdi. O zaman da iki yüzlükler yeni yeni çıkıyordu yani, bayağı eski. Dedim veremem. Ama dedi kırmızı dedi daha çok dedi. Bak çocuk kafasında renge göre ayırmış. Hani bir derecelendirme yapmış. Ben de o zaman ne yaptım ya? Kırmızı ne vardı? beş lira mı yakındı iki yüze? Öyle kandırmıştım herhalde. <laughs> Öyle bir şey yaptım ama sonra tabii yazık dedim. Ay çocuk yazık yani. Kuzenim bir de benim yeğenim. E, renkler de varlıkların sayılarını aslında sezdirebiliyor, hissettirebiliyor. Ama buradaki iyilik tamamen çok anlamında. Dolayısıyla nicel anlamdadır diyebiliriz. Tersi olabilir. Bir sözcük nicel anlamdayken cümlede nitel bir anlama gelebilir sevgili arkadaşlar. Büyük ağaçların altında yürüyerek temiz havaya doyduk derken büyük ağaçlar ağacın büyüklüğünden bahsediyor. Ölçülebilerek varılmış bir sonuç. Dolayısıyla burası nedir? Niceldir. Ama gençlere büyük hayaller kurmaları gerektiğini anlatmalıyız derken burada gençlere büyük hayaller yani arkadaşlar önemli, değerli anlamına gelmiş. Artık ölçülebilir anlamında değil, kelime dolayısıyla nitel anlama gelmiştir. Ha mecaz var mı? Var. Kendi anlamının dışına çıkıyorsa mecaz mıdır? Kesinlikle mecazdır. Çünkü başka bir anlama gelmiş diyebilirsiniz cümleden. Peki geldim genel ve özel anlamlı sözcüklere. Genel anlamlar bir türü karşılayan sözcüklerdir arkadaşlar. Bir türü karşılıyor, dikkat edin. Mesela canlılar içerisinde hayvanlar, bitkiler, insanlar değil mi ayrılıyor. Hayvan, bitkiler, hayvan, bitki, ay hayvan mı demişiz buraya? Yanlış demişiz. Şu hayvan olmaz. Burayı silelim. Canlılar, bitki, çiçek, menekşe, Cezayir menekşesi diye bakın. Böyle genelden özele doğru arkadaşlar gidiyor. Yani Cezayir menekşesi bir menekşedir. Menekşe bir çiçektir. Çiçek bir bitkidir. Bitki bir canlıdır. Ne yaptı? Canlı bitkiyi kapsadı. Bitki çiçeği kapsadı. Çiçek menekşeyi kapsadı. Menekşe Cezayir menekşesini, Afrika menekşesi öyle de geçiyor hatta, kapsıyor. Yani iç içe geçmiş bunları böyle düşünürseniz en dışta ne var? Canlı var. Onun içinde bitki var. Bitki içinde çiçek var. Sonra menekşe var. Sonra Afrika menekşesi var. Yani menekşe bir çiçek midir? Çiçek bir bitki midir? Bitki bir canlı mıdır? Evet. Genelden özele gidiyor. Bunun tam tersi olabilir. Özelden genele gidip verebilir arkadaşlar size. Mesela e, özel anlamdan verebilir. Bu da bir türün üyesini karşılayan sözcüktür. Bak, kobra yılanı. Kobra yılanı bir yılan mı? Yılan bir hayvan mı? Şey, bir sürüngen mi? Evet. Sürüngenler hayvan mıdır? Hayvanlar canlı mıdır? Canlılar varlık mıdır? Evet. Bakın burada da ne yapıyor arkadaşlar? Temele kobra yılanını veriyor. Sonra diyor ki kobra yılanı bir yılan mıdır? Evet. Yılan bir sürüngen midir? Evet. Sürüngen bir hayvan mıdır? Evet. Böyle içten dışa doğru gidiyor. Hayvan bir canlı mıdır? Evet. Canlı bir varlık mıdır? Evet diye böyle gidersiniz. E hocam bu benim ne işime yarayacak? Bak bu senin işine şöyle yarayacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde Genelden özele bir gidiş vardır. Hangisinde özelden genele bir gidiş vardır diye bir soru gelecek. Ya da aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi genel anlamda kullanılmıştır, özel anlamda kullanılmıştır diyecek. Bunlardan ayrım yaptıracak. Şimdi şu cümleye baktığımızda <clears throat> roman geleneği içinde İnce Mehmet'in ayrı bir yeri vardır cümlesinde roman ve İnce Mehmet. İkisini düşündüğümüzde hangisi diğerine göre genel? Roman daha geneldir. O zaman bu cümlede genelden özele bir gidiş var mı? Var. Genelden özele gidiş var. Cümledeki dizilişe göre karar veriyorum. Tüm dünyada roman edebi türler içinde daha fazla alıcı bulur cümlesinde. Roman edebi türler. Ne yaptı? Burada da roman arkadaşlar daha özeldir. Çünkü edebi türler kendi içinde alt başlıklara ayrılır. Roman, öykü, şiir, deneme, makale falan filan dersiniz, böyle geçersiniz. Gezi, işte anı falan. Ne yapıyor? Daha genele gidiyor. O zaman burada da özelden genele bir gidiş var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde genelden özele, hangisinde özelden genele bir gidiş vardır der. Der ki, yılan en korktuğum hayvanlardan biridir. Yılan en korktuğum hayvanlardan biridir. Özelden genele gidiyorum. Hayvanlar içinde en çok yılandan korkarım. Genelden özele gidiyorum. Böyle sorabilir. Birinci soru tarzı bu. Bir de ha bunu şey de diyebilir. Tüme varım tümden gelim de diyebilir ama soru köklerinde tüme varım tümden gelim demiyoruz. Genelden özele, özelden genele diyoruz. Bir de arkadaşlar aynı kelimeyi cümleye göre hem genel hem de özel anlama gelecek şekilde kullanabiliriz. Mesela çocuk kelimesini hem genel bir türün tamamını kapsayacak şekilde verebilirim. Hem de özel anlamda tek bir çocuğu kastedecek şekilde verebilirim. Çocuk hafta başından beri kreşe gitmiyormuş. Belli bir çocuğu kastediyorum değil mi? Evet, o zaman özel anlamdadır. Çocuk anne ve babasının davranışlarını aynalar. Bütün çocukları kastediyorum. O zaman genel anlamda kullanmış oluyorum. Gazete bu haberi manşetten duyurunca olaylar olaylar. Tek bir gazeteyi kastediyorsun, belli bir gazeteyi kastediyorsun. O zaman özel anlamda. Gazete insanların kültürlenmesini sağlayan bir yayın organıdır. Genelliyorum, bütün gazeteleri kastediyorum. O zaman genel anlam. Cümleyi okuyacağız, öyle karar vereceğiz. Gazete haberi manşete taşıyınca büyük ses getirdi. Belli bir gazeteden bahsediyorsun. O zaman özel anlamda. Gazete geniş kitleleri bilgilendirmek ve yönlendirmek için de etkilidir dedi. Artık genel anlamda kastettin çünkü bütün gazeteleri kastediyorsun burada. Ama burada belli bir gazeteyi kastediyorsun diyebiliriz. Anlaştık mı? Güzel. O halde arkadaşlar Ee, sözcüğün anlam özelliklerinde gerçek anlam, mecaz anlam, yan anlam, terim anlam konuşmuştuk ilk dersimizde. Soru da çözdük. Burada sadece somut, soyut, nitel, nicel, özel, genel gibi anlamları konuştuk. Yeterli. Dediğim gibi önce zemin hazırla paragraf soru bankanızdaki ilk beş testi bitiriyorsunuz. Bizim için önemlidir. Sorular gerçekten sizi çok geliştirecek. İnanılmaz güzel bir kitap. Çok faydasını göreceksiniz. Türkçedeki anlam sorularına dair bakış açınız değişecek. Bakış açısı oluşturacak ayrıca. Adım adım benimle gideceksiniz. Ee, üçüncü derste ne yapacağız? Sözcükler arası anlam ilişkilerini göreceğiz. Eş anlam, yakın anlam, e, karşıt anlam, eş seslilik gibi kavramları göreceğiz. Hemen ardından da zaten soru çözeceğiz. Kendinize dikkat edin. Umarım tüm çalışmalarınızın karşılığını alırsınız. Adım adım gidiyoruz bakın. Öyle paldır küldür koştura koştura değil. Soru çözerek ilerliyorsunuz. Emin ellerdesiniz. Farklı farklı kaynaklarımdan soru çözerek götürüyorum. ÖSYM'nin sorularını da çözeceğiz yeri gelecek. Dolayısıyla bana güveniyorsunuz. Ben ne dersem onu yapıyorsunuz. Zorlu bir süreç. Yol uzun. Bu yolda karşınıza süreçte başka başka şeyler çıkacak. Hepimiz insanız. Bizi neler bekliyor bu hayatta bilmiyoruz ama bizim bir hedefimiz varsa, bir amacımız varsa disiplinli bir şekilde, azim, azimle, isteyerek böyle o hedefe doğru adım adım ilerleyeceğiz. Adım adım sağlam bir şekilde, tamam mı arkadaşlar? Sizlere güveniyorum. Bu sene birlikteyiz. Birlikte sınava kadar elimizden geleni yapacağız. Hiç merak etmeyin. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.